Gelelim atletizm şampiyonluğuma. sekiz Ekim Cumartesi iki bin yirmi iki. Atmıyorum, ciddiyim. Şimdi Amerika'daki tenis e, o durumlarına kaynaklı bunalımdaydım ve Brezilya'ya gittim. Anladın mı? Brezilya'da takılıyordum ve orada takılıyordum. Nasıl, orada nerede takılıyorum? Yani bir ara gittiğimde film çekmek için gittim mesela bir aralar. Anladın mı? Şimdi bu ara öyle bir gittim. Dedim buralarda işte Rihanna'nın anasını sikeceğim aralıklar buralar. Anladın mı? Öyle takılıyorum ki burada hani Brezilya'da tenis olayları var mı? Biraz bunu araştırıp soruşturuyordum. Anladın mı? Burada e, öyle bir e, şey yapıyorum ama yoktu. E, ve ulaştım. Ulaştım, ne var buralarda? Maratonlar var denildi. Şu maraton var, bu maraton var denildi. E, beni koşu maratonu var denildi. Koşum dedim nasıl oluyor? Böyle herkes toplanıyor, koşuyorlar falan falan demiş. Giymiş ne zaman dedim. Bu zaman şurada dedi. İyi dedim. O zaman geldi o koşu maratonuna katılıyorum. Anladın mı? Orada koşuyorum koşuyorum. Ee, yani biraz maratondu bura. Anladın mı? Yani böyle koştum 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 koştum. Anladın mı? Ee, sonra sanırım biraz iyi koştum. Hile yapıp kestirmeden mi gittin ya da e, yaptın taksi geldi. <laughs> Taksi maratonun bitiş çizgisine seni götürdü gibi sorular sorulabilir. Oraları bir şey diyemeyeceğim. Sonra bir anda o bitiş çizgisinin oradayım. Tamam mı? Diğerleri gelecekti. <laughs> Bayağı bir uzun sürdü diğerleri gelmesi. O yüzden hani taksiyle geldiğime inanıyorlardı. Hani o kadar hızlı koşmuş olmasın dediler. Anladın mı? Dedim <laughs> ben daha önceden spor yaptım falan diyecektim. Şimdi şöyle oldu. Ben bitirdim falan. Hatta burada Rihanna'nın anasının da içinde bulundu. Bir kızlar çetesi vardı burada. Anladın mı? Diyor kaslarıma bakıp etkileniyorlardı. Wow, kaslarına bak, çok hızlı koştun. Nasıl bu kadar hızlı koştun? Bu kadar hızlı kimse koşamaz falan dedim. E, ben koşucuyum, ben hem şampiyonum falan. Nasıl şampiyonsun dedim. Bara gidelim size anlatayım olayı dedim. Tamam mı? Böyle etrafım kızlar falan falan. Yani genç meş bir şeyler anladım, çıtır pıtır. E, topladım kızları etrafıma, bara gittik galiba. Orada anlatıyorum dedim, ben tenis şampiyonluğum var dedim. Wow yapıyorlar. Ne dersen wow yapıyorlar. <laughs> Tamam mı? Dedim basketbol şampiyonluğum var dedim. Wow yapıyorlar. Dedim R T B'yi kurdum dedi. Wow yapıyorum. Dedim Lakers'ı kurdum. <laughs> Wow yapıyorlar. Ne dersem wow yapıp duruyordu bu kızlar, tamam mı? Dediler seni diyor Afrika'da diyorlar e, uzun mesafe koşu var diyorlar dediler. E, şeyden farklı, maratondan farklı. Burada e, saha içerisinde yol var dedi. Yani hani oluyor ya atletizm sporlarının düzenlendiği o bir saha oluyor orada koşu yani. Orada uzun mesafe koşu var diyorum. Biliyorum ben onları dedim. Diyor seni oraya götürelim Afrika'ya dedim. Afrika'ya mı götüreceksin beni? Evet orada katıl. Sen iyi koşuyorsun sen bu dedi. Bir çizgiyi bitirdikten bilmem kaç saat sonra diğerlerinin hepsi <laughs> çizgiye geldi dediler. <laughs> Taksiyle falan gelmedim falan falan mı yapıyorum? Yok vallahi taksiye gelmedim. <laughs> Anladın mı? Ya şimdi bu kızlardan da öyle böyle kolumdan tutup sürükleye sürükleye beni Afrika'ya götürdüler, tamam mı? Ve Afrika'daki bu koşu ligine ismi, ismi şeydi, hangi Afrika ülkesi oraya da bir şey diyemeyeceğim. Anladın mı?
Bir Afrika ülkesiydi, anladın mı? Ee, burada bol bol e, koşu atletizmin ünlü olduğu bir yer burası falan diyor. Burada koşucular, çok iyi koşucular var. Şu kadar kilometre, bu kadar kilometre koşuyorlar. Burada diyorlar bana kızlar diyor. Yani bu kızlarla topçu gittik <laughs> buraya. Diyorlar bunlar diyor çıtayla birlikte koşarak öyle eğitim alıyorlar falan falan dedim. Dedim. Yerim çıtalarını dedim. Hepsini perişan ederim dedim meydanda dedim. Evet, öyle görünüyor falan falan yaptılar. Şimdi ben buradaki Afrika'da bir koşu, uzun mesafe koşu ligine katılacaktım. Tamam mı? Oscar izleyeyim o aralıklar. Buradaki herkes siyahiydi. O yüzden ben kendime biraz makyaj yaptım. Böyle yüzüm biraz siyah, siyah bir şeylere boyadım ki e, çok farklılık olmasın <laughs> diye. Anladın mı? Öyle bir şeyler yaptım. Sonra ben koşu ligi, uzun mesafe koşuya katılıyorum. Anladın mı? Hatta e, Hüseyin Bolt e, buradaydı. Daha çaylaktı. Daha derecesi yok. Daha yeni yeni katılmış buraya. Anladın mı? Bir ara bir nedenle ötürü konuşuyoruz diyor. Ben çok büyüyeceğim falan falan yapıyor diyor. Çok fena dedim. Ah nah büyürsün dedim. <laughs> Dedim benim varken benim altımda altıma kadar büyürsün dedim. Bir numarada ben varım. <laughs> Ben olacağım dedim. Şimdi o da öyle konuşuyor. Hırslı konuşuyordu. Ben de karşı hırslı konuşuyorduk. Anladın mı? O da ben de ben, ben dedim ben birinci olacağım. Sen anca ikinci olursun dedim. Benim altıma yok ben çok seni geçeceğim falan falan bir şeyler diyordu. Hüseyin Bolt burada daha biraz genç görünüyordu ve vardı bu Hüseyin Bolt diye bir burada, anladın mı? Buradaki uzun mesafe koşu yarışlarına katıldım. Siyahi ağırlıklar, siyahilerle dolu bir sporcu şeyi vardı. Orada ben yani bu yarışa çıkmadan önce yüzümü siyah bir şeylere boyardım. Değişik bir şey olsun. <laughs> Uyum uyumlasın diye. Yani anladın mı? E, kamuflaj babından düşünebilirsin ama vesaire. <clears throat> Sikik milletin sikik şeyleri amına koduklarım. Nasıl ses çıkartıyoruz bu çocuklar. Ee, burada ne oluyor? Koşuyorum da koşuyorum. Uzun mesafe koşuydu. Ee, tur bindiklerim oluyordu. Altın çizeyim. Ee, burada yani e, en çok puanı ben aldım diye e, bu ligde şampiyon oldum. Kupa benim oldu. E, Hüseyin Bolt yandan baktı. Dedim daha gençti, anladın mı? Böyle bir bakışı vardı, anladın mı? E, tam olarak böyle oldu. Yani ismimi anons ettiler. Oscar Isaac şampiyon dediler falan falan. Anladın mı? Dediğim gibi burada bu kızlar çetesi, dedim bunlar kalabalık kız yani beni zaten Afrika'ya götüren bunlardı dediğim ve yanının anasında içlerinden içlerindeydi bunların falan. Ya bu kızlar da yediklerim oluyor yanının anası dışında ileride yani burada vardı bir burasını yedim yani. <laughs> <laughs> Ciddiyim, atmıyorum. E burada bir kupa aldım. Ligin ismini bilmiyorum. Afrika'da düzenlenen, yani Afrika'ya özgü bir ligdi. Anladın mı? Yani ligin şeyine bakınca Afrika ülkesine ait bir ligdi. Koşu ligi, atletizm, anladın mı? Ee, yarışmacıların dediğim gibi siyahi ağırlıklıydı. Anladım ama e, hepsini e, patakladım ve kupayı alıyorum. Ee, İşte atletizm şampiyonluğumda böyle oldu. Zaten Rihanna'nın anası da oradan biraz bana hayrandı. Bu koşu şeylerine hayran olan bir e, tipi vardı Rihanna'nın anası ve o bölgedeki diğer kızların da, anladın mı? E, öyle bir e, yorum anasında, anladın mı? Ve diğer oradaki kızları da, anladın mı? Ya buradaki e, birçok e, sporcu aslında benden etkilenmişti. Nasıl bu kadar hızlı koştuğumu merak ediyorlardı. Özellikle aralarında kendilerine tur bindirdiklerim vardı. Anladın mı? Bunlar merak ediyordu hani. Bir de diyorlar hani bizim, bizim bacağımız uzun, senin bacağın bizim kadar uzun değil. Nasıl bize tur bindiriyorsun falan bir şeyler diyorlardı. Diyorum mesele uzunlukta değil. E, mesele hızda diyorum. <laughs> Hani e, anladın mı yani, tamam uzunluk etki eder ama e, hız diyorum. Şimdi burada matematiksel formüller söylüyorum sanırım ama buradaki meseleyi biraz formülle <laughs> anlatmaya çalışıyorum. <laughs> E, burada şampiyon oldum. Ligin ismini şimdi biraz araştırdım. Bulamadım, Afrika'da düzenlenen uzun mesafe koşu ligini bulamadım ama o zamanlar vardı yani, anladın mı? Açıkçası burada kupayı aldım. Yani ben bu kupayı almadan önce de o kızlar çetesine, beni buraya götüren o kızlar çetesine kızlar sikiyordum. Anladın mı? Kupayı aldıktan sonra da sikiyorum. Anladın mı? <clears throat> Hatta ben bu ara Brezilya'dan topuklayacaktım. Çünkü bu kızlar benim peşimi bırakmayıp beni bir sonraki beni orada düzenlenen koşu ligine kattıracaklardı. Ben o şey dedim, ben dedim ben yaşlıyım dedim. <laughs> Bir salın beni dedim, yeter o kadar dedim. Nasıl yaşlısın, daha yeni şampiyon oldun, ne kadar yaşadın, ne ara o kadar yaşadın falan. Yani genç göründüğüme bakmayın dedim, ben aslında şu an uzun yaşadım. <laughs> Anladım falan yani bilmiyorum, Afrika'daki sonraki koşu ligi uzun, uzun mesafe koşu ligine katmak istiyorlardı. Ama ben de Amerika'ya döndüm. Bunlar hatta sonra beni Amerika'da da aradılar. Anladın mı? Beni yine kolumdan tutup Afrika'daki o lige götürüp yarışmaya sokacaklardı. Anladın mı? Öyle söyleyeyim. E, sonrasını bilmiyorum hani öyle Amerika'da aradılar beni yani bu kızlar. Anladın mı? İşte dedim Rihanna'nın aslında işlerindeydi. E, <clears throat> Afrika'da uzun mesafe koşu ligi ki bu hani o koşu sahası oluyor ya, orada yapılıyordu. Anladın mı? Orada bir şampiyonluğum var ve kupa almışımdır. Hüseyin Bolt burada yarışmacılar arasındaydı. Tur bindirdiklerim arasında mı yoksa yani tur bindirdiklerim vardı bayağı bir ama bilmiyorum, anladın mı?
Ee, o şekil anladım. <clears throat> Sonra bilmiyorum açıkçası bu yarışma sonrası kendimi biraz yaşlı hissetmeye de başlayacaktım. Yani bu kızlar beni yine Afrika'ya götürüp sokacaktı ama öyle şeyler dedim işte. Hani ben aslında çok yaşlıyım falan dedim ama yani sanırım birileri herhalde yine bir saldırıya mı ne başlamıştı, zihinsel ve şey saldırısı sanırım, anı biraz yorgun hissetmeye falan başladığım aralıklar olacaktı falan. Ama e, şampiyonluğu kapmıştım yani, anladın mı? Ki mesela ben bunlara diyordum ki yani kaplumbağa gibi olacaksın diyordum. Onlar da olur mu falan falan diyorlardı. Diyordum yani diyorum kaplumbağa çok hızlı koşar diyorum falan falan. Ee, olur mu çita en iyisi falan falan, çita gibi olmak gerekiyor diyorum. Olur mu kaplumbağa gibi olacaksın. Yarışı öyle kazan diyorum. Bak ben kaplumbağa gibiyim. Kazanıyorum yarışı dedim. Anladın mı? Ki aslında kaplumbağalar çok hızlı koşuculardır. Nasıl hızlı koşuculardır? Yine şimdi ben hikayesini başka bir videoda anlatırım ama hani dünya gibi bir gezegende aslında kaplumbağalar iki yüz kilometre hızla koşabiliyorlardır. Ben testlerini yapmıştım. Tabii burada o kaplumbağayı o hızla koşturacak o motivasyonu veya korkuyu ona nasıl saldım? <laughs> Peşine ne taktım da o hızla koşmaya başladı. Çünkü sonra bazı özel bir dünya vardı. Ayarlı bir dünya. Mesela burada da kaplumbağa beş yüz kilometre hızla koşma, koşabiliyordu. Yani ben test etmiştim şimdi rüyalarım için. Oradaki bahsederim ama tabii önce kaplumbağalar hangi galakside, benim orada ne işim vardı <laughs> gibi. <laughs> Yine e, anladın mı? Sorular, onu ayrı bir videoda şey yaparım ama e, rüyalarımda ben bir kaplumbağayı koşturuyorum. Ve iki yüz kilometre hızla koşabiliyordu bir kaplumbağa. Yani ki o sırtındaki o şeyi hızlı koşmasına bayağı yardımcı oluyordu, anladın mı? Yani aslında kaplumbağalar tavşan ve çitalardan daha hızlı koşarlar, anladın mı? Dediğim gibi başka bir videoda ben durumu anlatırım yani. Ben de rüyamda gördüğüm şey diyorum, anladın mı? O yüzden ben mesela buradaki işte konuştuğum yarışmacı hani kaplumbağa gibi olmak gerekir falan falan diyorum. Lan onlara hafif, onlar yavaş, onlar gibi olunur falan falan şeylere geliniyor falan falan. Dedim siz bilmiyorsunuz işte diyorum, aslında kaplumbağa çok hızlı diyorum falan falan, anladın mı? E, rüyaların göre aslında öyle yani kaplumbağalar iki yüz kilometre hızla hem tavşandan hem çitadan e, hatta bazı birçok hızlı kuş türünden daha hızlı mesafe kat edebiliyorlar idi. E, çünkü burada kaplumbağalar koşmaya başlıyor ve sırtındaki o şeyler de e, şeyler oluyor ve bu yüzden ekstra hızlı koşuyorlar. Ben bunun testlerini yapmıştım ama hangi aralık? Şimdi tabii benim e, hafıza dedim ya bir milyar yıl öncelerine kadar gitti gördüğünüz gibi <laughs> rüyalarımdaki hafıza. <laughs> Falan falan tabii bu kaplumbağalarla böyle takıldığım aralıklar da var. Anladın mı? İşte orada koşturmayınca baktım. Sonra bir özel bir dünya ayarladıydım. Orada da beş yüz kilometre hızla koşabildi kaplumbağa, anladın mı? Yani o şekilde söyleyeyim kaplumbağa gerçeklerini, anladın mı? Ee, benim atletizm ve koşu şampiyonluğum ve koşu şampiyonu oluşum böyle oldu. Afrika'da oldu. Afrika'da birlikte orada şampiyon oldum. E, hala Brezilya'da düzen o koşu maratonunda kazandım sanırım ama Yani herhalde taksiyle gelmedim. <laughs> Ya da bilmiyorum, motorcu motorcular vardı. Motorcunun arkasına mı atladı? Neyse bilmiyorum oraları. Evet. <laughs> Anladım. Yani gerçek koşmuş da olabilirim. Ama böyle zaten o Rihanna'nın anası olsun ve yani bura böyle bir kalabalık kızdı bunlar yani, anladınız mı? Öyle yani, yani yüze yakın kızdı, peşimden ayrılmıyorlardı. <laughs> Yani özellikle o Afrika'da şampiyon oldum. Ekstra bir popüler oldum hani, anladın mı? Sik beni sik beni diye peşimde dolanıyordu bu kızlar. Anladın mı? Ee, yani o şekil işte öyle maratonda e, şey derece şey olunca bu kızlar öyle bir hayran oluyor. Bir de üzerine Afrika'da şampiyonluk alınca ekstra bir hayran oluyorlar ama bir nedenden ötürü Afrika'da bir, yani başka koşu ligleri de var, ligleri de vardı. Katılmak istemedim ama e, vesaire yani. Yani bu kızlar da illa katılacağım katılacağım falan. Sonra Amerika'ya gittim falan, anladın mı? Sonra haber geliyor bana böyle Brezilya'dan gelen kız sipariş geliyor. <laughs> Brezilya'da gelen kızlar var, seni soruyorlar. Yani anlamıyorum dedim. Afrika'daki yarışmaya katmaya çalışıyorlar. <laughs> Sakın burada olduğumu söylemeyin falan falan bir şeyler diyorum galiba, anlamam. <clears throat> Vesaire bilmiyorum ya da o şeyin anlamam. Ee, işte Afrika'da aldığım kupa öyle. Yani orada Hüseyin Bolt çok gençti yani. Anladın mı? Daha hatta neredeyse ilk yarışmasıydı sanırım. İlk koşu yarışmasıydı, anladın mı? Valla biliyorum, ben de acımasızca koştum yani. Anladın mı? Belki de tur bindirdiklerim <laughs> arasındadır. Ama bilmiyorum yani, emin değilim. Ya bu sonradan bir sohbet olacaktı. Ee, Rihanna doğduğunda mı, çocukken mi ya da mı anasıyla diyor dedi yani, diyor dediler yani şöyle sen, sen koşarken dediler yani ilk başlarda dediler biz baş, iddia oynadık dediler koşu üzerine dediler ama sana oynamadık dediler. <laughs> Sana oynamadığımız bilmem şu kadar iddianın hepsini paraları kaybettik dediler ki sen o ara dedi finallere yükseldin falan dediler. Dedim vay dedim Rihanna'nın anasını diyorum bir de orada kızlara işte birkaç <laughs> Sonra dediler sen finallendir için sana oynama kararı aldık ve senin üzerine bahis oynadık dediler. Sayende şu, şu kadar para kazandık falan. Bir itirafta bulundular sonrasında, anladınız mı? Dedim ki yani Rihanna'nın aslı olanı dedim ki yani başta dedim bana oynamayak dedim hata yapsaydın başta bana oynasaydın dedim. Şimdi yani bilmem iki katı ya da üç katı gibi olurdu o para dedim. Büyük hata yapmışsın dedim, anladın mı? Rihanna'nın hasta olabilir. Bu sohbeti biriyle yapmıştım, anladın mı? Rihanna'nın anası galiba. O şekilde yani de şeyler var.
Sanırım yani bu iddiadan kaynaklı ben Afrika'daki koşu liginde oynamak istemedim miydim? Yani e, çünkü orada yani orada yine benim bana olurum, hızlı koşuyordum yani çünkü <laughs> daha hızlı. Ya orada ne olsun bir durum oldu şimdi. Yani orada sanırım şey iflas etti yani. Şimdi ben arda arda bazı koşuları kazanınca hani dediler Afrikalılar lan arda arda beş altı koşu kazanan yine kazanır dediler. Orada bütün Afrikalılar bana yatırınca parayı e, bu ligi düzenleyenler çok para kaybetti. Anladın mı? Aynen böyle oldu. <laughs> Sonra öyle yani. Yani e, biraz bu lig sahipleri tarafından kovuldum orada, anladın mı? <laughs> O yüzden yani hani yani giren ligi düzenleyenlere girmişti, anladın mı? <laughs> Bir lig tarihten nasıl silinir? <laughs> Ee, aynen. Sonra bilmiyorum, bana hani bazı tekliflerde bulundular sanırım. Yani bir daha ligde koşu Afrika'da dediler. Bu koşu liginde oynama dediler. Sana şöyle şu malları veririz falan dediler sanırım. Öyle Amerika'ya gidiyorum ama depolarında bazı Afrika'nın mallar vardı sanırım, anladın mı? Öyle bir anlaşma, ticaret bir anlaşmalar dönmüş olabilir, anladın mı? Yani ki ben burada Afrikalardan istihbaratta almış olabilirim dedim. Hani mal işi mal kolay elledir dedim. Sizin dedim kokainler vardı, ne oldu onlara dedim. He dediler. He, dedim dediler izin vermiyor kokain yürütmemize dediler. Sen kim dedim? Yok lan o sonraydı pardon. <laughs> Dur o zaten önceden olan. <laughs> Vesaire neyse zaman karışım. Ee, yok burada e, vesaire öyle bir şeyler oldu yani oralarda ama. Ya da dedim hani artık izin veriyorlar mı dedim ya da anladın filan falan yani. Yani Afrikalardan koku <laughs> koku yok ama esrar var dediler. E, yok esrar demediler. Ne marihuana mıydı? Neyse dedim marihuana en kötüsüne soğan etmiş ya. Galiba bir şey dedim ama ben de sonra başka bir şey mi aldım bilmiyorum vesaire yani anlayacağınız lig iflas etti. <laughs> O kısım ger- e, kesin anladın mı? Lige girdi bir şeyler. E, bütün Afrikalılar bana yatırınca parayı aile lig bunların parasını da ödeyecekti, anladın mı? Öyle olunca sonra dediler hani şunu şunu vereceğiz bir daha gelme buralara dediler. Sonra beni bir şeyler verdi. Ben ne anladım ama bu kızlar da beni illa yine götürüp lige sokmak için öyle peşimdeydiler yani, anlam. Rihanna'nın anası dahil oldu o kızlar çetesi. İşte gerçekler böyle yani. E, atletizm uzun mesafe koşu şampiyonluğum böyle. İşte orada bir de Brezilya'da maraton şeyim derecem ya da madalyam vardır. Anladım. Yani sporda da bir deha ve devrimim. Yani matematikte dehayım, fizikte dehayım, kimyada dehayım. Gaz, en çok gaz keşfeden kişi benim zaten.
Sporda dehayım. E, hepsinde dehayım. Asker dehayım. Yönetici dehayım. <laughs> E, aşçı dehasıyım. En güzel yemekleri gene ben yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Zaten biberi, domatesi icat eden demeyeyim de yaratan benim zaten. Üçüncü Ahmetken anma. Zaten e, reçellerim falan anma. Aile en iyi aşçı da benim anma. Falan falan. Bunda açım versiyonları var. <laughs> Anladın mı? E, hepsinin en iyisi benim yani. Ben böyle bir adamım. Anladın mı? Afrika'ya o ara gidip ki o kızlar sürüklüyor yani kızlarla birlikte gidip Afrika'daki o uzun mesafe koşu liginde şampiyon oluşum böyle olmuştur. Hüseyin Bolt'la da koşturmuşuzdur. Başka işte öyle yani. Yazılı edebiyatta daim. Gördüğünüz gibi görsel edebiyatta daim. Daim da daim yani. En güzel kızları sikmekte daim ve bir numarayım. Anladın mı yani? Yani Oscar Ezik'ten hem oraya hem oraya bir ışınlanıyorum. Nerede en güzel çıtır hep dayıyorum ya. Daim. Anladın mı? Yani işimi iyi yapıyorum yani. Anladın mı? Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Sonra öyle oldu. Sonra o lige bir şeyler giriyor. O lig öyle konuşmalar oluyor yani. Bir daha lige katılma, şunu veririz, bunu veririz. Yani koku moko soruyorum sana. Anladın mı? Maru Hanım ne diyorlar? Diyorum, yok diyorum. O zaman şöyle bir şey diyorum. Tamam filan. Öyle Amerika'ya bana bir şeyler göndereceklerdi. Gemiden, anladın mı? O yüzden sanırım orada bir müddet Afrika'daki o koşu liglerine katılmayacaktım ama Brezilya'daki bu kızlar beni alıp illa lige katacaklardı, anladın mı? Oradaki o mesele de öyleydi yani. Oradan öyleydi yani orada. Ee, şampiyon burada hani kaç adet yani yüzlerce adet e, koşu yarışmacısı vardı. Anladın mı? Yani yüzlerce kişi arasından şampiyon oldum. Uzun mesafe koşu yarışması, anladın mı? <coughs> Daha yine kime dedim yani şimdi orada bir konuştuklar, tanıdıklar falan oluyor. Şimdi ben orada dedim yine dedim ben binlerce kişi arasında şampiyon olmuşum dedim. Tenisi kastediyorum Miami Open'ı dedim. Yüzlerce kişi arasında tabii şampiyon oldum dedim. <laughs> Gerçekten de oldum yani. Yani hani neden hızlı koşuyordum? Yani ya sanırım şimdi ben orada omuriliğimin omuriliğimi omuriliğimi böyle itebiliyordum, anladın mı? Omuriliğimden güç alıp ekstra basıyordum gaza yani, anladın mı? Onu neden yapabiliyordum? Ya bilmiyorum yani, anladın mı? Ama hani atıyorum oradaki diğer koşucular uzun bacaklarıyla bir adım atarken ben onlara olan daha kısa olan bacağımla üç dört beş adım atabiliyordum yani, anladın mı? Dediğim gibi burada hani iyice tur bindirdim, anladın mı? Hatta bir yani şimdi bu yarışıyor sürekli şey etapları var. E bir tanesi geliyor diyor Sakın bana tur bindirme falan falan diyor. Rezil olurum falan diyor. Anladın mı? Baban tur bindirme, ben de seni e, zorlamam, geride kalırım falan. Böyle konuşuyoruz mesela, anladın mı? Öyle söyleyeyim. Onu kim demişti? Ama bilmiyorum yani. Tabii şimdi araştırırsam belki ismini bulurum tabii ama <laughs> anladım mesela öyle diyenler oldu ben bir yerden sonra. Bana lütfen bana tur bindirme falan falan. Yani rezil olmak da istemiyorum tabii sporcu kariyeri açısından, anladın mı? Gide. Yani o Afrika'da o bölgede bu koşu sporcularına kızlar hayrandı. Anladın mı? Yani burada kız daha çok sanırım kızlara karizması çizilmesin diye öyle bir şeyler diyordu. Anladın mı? Ya da vesaire, anladın mı? Buradakiler öyle yani. Aşağı yukarı <clears throat> gözlemlerime göre. Ya öyle diyorlardı hani sakın bana tur bindirme falan falan. Çünkü hatta sonra ben öyle gelmişim. Yani tur bindirdim. Hatta ben orada yağdırsam ikinci turu bindireceğim birilerine. Orada e, acıdım diye tur bindirmedim. <laughs> İkinci turu bindirmedim mesela, anladın mı? Yani bizde de yamuk olmaz. Biz nereden anlıyoruz yani. <laughs> Anladım yani. Vesaire.